Doğu-Batı Enerji Koridoru'nun kalbi İstanbul, teknoloji, su, çevre ve enerji sektörlerinin yerli ve yabancı liderlerini I C S G iki bin yirmide ağırlıyor. Türkiye Belediyeler Birliği himayesinde Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve otuzun üzerinde yerli ve yabancı kurum ve kuruluşun desteğiyle gerçekleşecek olan I C S G iki bin yirmide akıllı şehirlere akıllı çözümler üretiliyor. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Fatma Şahin'in onursal başkanlığını yaptığı ve Kongre Başkanlığını Enerji Verimliliği Derneği Başkanı Murat Kalsın'ın yürüttüğü I C S G iki bin yirmide yarının ihtiyaçlarının bugünden dizayn edilebilmesinin önünü açacak enerji, dijital dönüşüm ve çevresel bileşenler, Türkiye'nin enerji alanında bölgesel ve küresel anlamda lider ülke olma vizyonu çerçevesinde değerlendiriliyor. Kentlerdeki yaşam kalitesini artırmak amacı taşıyan I C S G iki bin yirminin gündemi dijital dönüşüm, akıllı şebekeler, akıllı şehir teknolojileri, akıllı enerji çözümleri, beş G, ulaşım, yönetim ve finans kategorilerinden oluşuyor. Enerji hatlarıyla örülü Avrasya'nın merkez ülkesi konumundaki Türkiye'nin mevcut şebeke sistemlerinde akıllı üretim, dağıtım, iletim, depolama, dijitalizasyon, akıllı sayaçlar, bütünleştirilmiş haberleşme, akıllı ulaşım, ileri kontrol metotları ve enerji verimliliğinin de gündeme geleceği I C S G iki bin yirmi, yeni yatırım stratejilerinin belirleneceği ve yenilikçi uygulamaların paylaşılacağı uluslararası bir platform sunuyor. Kentsel hizmetin kalitesi, performans ve etkisinin artırılması ve kent maliyetlerinde kaynak tüketiminin azaltılması yönündeki çözümlerin global çerçevede ele alınacağı sekizinci Uluslararası İstanbul Akıllı Şebekeler ve Şehirler Kongre ve Fuarı I C S G iki bin yirmi sekiz dokuz Nisan tarihlerinde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Kentlerin sürdürülebilirliğini ve yaşam kalitesini artıracak çözümlerle birlikte şebeke stratejilerinde inovatif entegrasyonu tüm yönleriyle etkin bir şekilde kullanan organizasyonlar ve liderler İstanbul'da buluşuyor. Uluslararası liderler, kamu temsilcileri, girişimciler, uzmanlar ve akademisyenlerin küresel işbirliği ağlarına dahil olup yatırımlara yönelik üst düzey erişim ve fırsatlar bulacağı I C S G iki bin yirmide siz de yerinizi alın.